Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir serimize başlıyoruz. Bugünkü serimizin adı ne? Hayatta neler var? Hayatta neler var diye bir serimize başlıyoruz. Serimizin ilk konusu ne? Onu da hemen söyleyeyim. Serimizin ilk konusu uyku sırasında gerçekleşen sekiz garip şey. Evet, uyku sırasında gerçekleşen sekiz garip şey. Evet. Uyku sırasında gerçekleşen sekiz garip şeyi söyleyeceğim size. sekiz garip şeyi anlatacağım size. Ama aynı zamanda kanala abone olup videoya like atıp bildirim çanını çalmayı da unutmayın. Hemen anlatmaya başlayalım. Evet. Uyku sırasında gerçekleşen garip şeyleri anlatacağım. sekiz garip şey. Evet. Birinci numara. Uyku sırasında düşme hissi. Uyku sırasında bu düşme hissi uykunuzun ilk evresinde, yani hafif uyku evresinde yorucu bir günün sonunda gerçekleşen şeydir. Düşme hissi uyurken kaslarınız ani sarsılmalar geçirir, ani kasılmalar geçirir ve yüksek bir yerden düştüğünüzü hissedersiniz. Evet, bu uykunun ilk evresinde olur ve yorucu bir günün sonunda olur. Umarım hepiniz yaşamışsınızdır bunu. Evet. İki numara. Uyku sırasında kabus görmek. Kabus görmek, eğer yorganınız üstünde değilse veya soğuk bir yerde yatıyorsanız uyku sırasında kabus görürsünüz. Yani uyku sırasında kötü rüyalar görürsünüz, kötü şeyler görürsünüz. Evet. Üç numara. Uyku sırasında horlamak. Horlamak ise uyku sırasında bazı insanlarda yutak yani gırtlak soluk borusunun yarısını kapatır ve horlarsınız. Soluk borunuzun yarısını kapatır gırtlak ve nefes alırken horlarsınız. Ama merak etmeyin, burada korkulacak bir şey yok. Yani nefes darlığı yaşamıyorsunuz. Sadece horluyorsunuz. Evet. Dört numara. Uyur gezerlik. Uyur gezerlik ise uyku sırasında derin uyku evresine geçtikten sonra ikinci veya üçüncü evresinde kalkarsınız ve dolaşırsınız evin içinde. Hatta dışarı çıkıp araba sürüp bile gelebilirsiniz. Evet, uyur gezerlik de böyle ama sabah uyandığınızda hiçbir şey hatırlamazsınız. Çünkü uyur gezerlikte uykuda oluyorsunuz. Evet. Altı numara. Uyku terörü, gece terörü yani. Gece terörü bebeklerde, beş yaş altında olan bebeklerde olur. Yani uyku sırasında bebekler yüksek sesle bağırarak ağlamaya başlar. Kendini de sağa sola atmaya başlar. Uyku terörü de budur. Ama bu sadece bebeklerde olur yani.
Ondan sonra geldik yedi geldik altıncı numaramıza. altıncı numara ise uyku sırasında patlayan kafa sendromu. Patlayan kafa sendromu nedir şimdi? Şimdi patlayan kafa sendromu bu genellikle elli yaş üzeri insanlarda olur. Yani yaşlılarda olur. Patlayan kafa sendromu uyurken kafanızda güçlü sesler duyarsınız. Örneğin siyah silah patlaması veya bomba patlaması sesleri duyarsınız. Evet. Geldik yedinci numara. Uyku felci. Uyku felci nedir şimdi? Karabasan. Uyku felci sırasında R E M uykusundayken mesela sizin kaslarınız felç oluyor bildiğiniz gibi. Yani geçici bir felç yaşıyorsunuz. Ama bazen öyle bir şey oluyor ki bazen bilinciniz vücudunuzdan önce uyanıyor. Vücudunuzdan otuz saniye veya bir dakika önce uyanıyor. Siz de uyku felci yaşıyorsunuz. Yani bir süre hareket edemiyorsunuz. İşte buna uyku felci denir. Geldik sekizinci numaramıza. sekizinci numarada ise konumuz uykuda konuşmak. Uykuda konuşmak nedir? Şimdi uyurken bazen otuz saniye boyunca yaşadığınızı konuşursunuz. Gün boyu yaşadığınız anıları uyku sırasında konuşursunuz. Yani yanınızda yatanın size kızmaması gerek. Çünkü uyuyorsunuz o sırada. Evet. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Bugün yeni şey öğrendiyseniz kanalıma abone olup videoya like atmayı unutmayın. Bir de bildirim çanını çalmayı unutmayın. Daha fazla böyle videosunu videonun gelmesini istiyorsanız bunları yapın. Bugünkü video bu kadardı. Bay bay.